Full Enerji'ye hoş geldiniz. Galatasaray'ın transfer gündemini konuşuyoruz. Takımın maliyetli oyuncuları Ryan Babel, Feghouli ve Arda Turan. Sözleşmeleri sona erdiği için takımdan ayrıldılar. Yine aynı şekilde kiralık sözleşmeleri sona eren Erick Pulgar, Halil Dervişoğlu ve Inaki Pena da takımlarına geri döndüler. Lyon kulübü Fransızlar Kerem Aktürkoğlu'na kafayı takmış durumdalar. on beş ile yirmi milyon euro arasında bir bonservis bedeliyle bu oyuncuyu kadroya katmanın planlarını yapıyorlar. Galatasaray'da başkan belli olduktan sonra bu iş bitecek gibi görünüyor. Çünkü Kerem Aktürkoğlu da e, aldığımız duyumlara göre Lyon'la prensip anlaşmasına varmış durumda. on bir Haziran'da seçimler var. Eşref Hamamcıoğlu'yla Dursun Özbek yarışacaklar. Fakat her iki başkan adayı da yola Domenec Torrent'le devam etmeyecekler. Okan Buruk ismi ön plana çıkıyor. İki başkan adayı da sıcak bakıyor bu isme ama parantez içinde bilgisini vermiş olalım. Olur da Dursun Özbek başkan seçilirse takımın başına Fatih Terim'i getirecek ve böylelikle Fatih Terim beşinci dönemine start verecek Galatasaray'da. Bekleyip göreceğiz. Bakalım hangi başkan takımın başına gelecek ve hangi opsiyonlar hayata geçirilecek hep birlikte göreceğiz. Evet, İtalya'da Tutto Mercato adı altında yayın yapan bir web sitesi var. Bu web sitesi Avrupa'da önemli transfer haberlerini paylaşıyor okuyucularıyla. Bir haberde Torino ile alakalı yapmış. Şöyle ki Torino oyuncusu Bremer'i satacakmış ve onun yerini ise Galatasaray'dan Marcao ile dolduracakmış. Galatasaray'da başkan belli olduktan sonra Torino kulübü yetkilileri Galatasaray'ın kapısını çalacakmış Marcao konusunda. Yine aynı web sitesinde Nelson'un da Milan'da görüştüğü yönünde haberler yer almakta. Evet, üç futbolcu Kerem Aktürkoğlu, Marcao ve Nelson. Bu üç oyuncu satıldıktan sonra, güzel paraya satıldıktan sonra tabii ki Galatasaray kasasını dolduracak ve artık önümüzdeki sezon için üzerindeki ölü toprağını atacak. Galatasaray olduğunu hatırlayacak. Türkiye'nin en büyük kulüplerinden bir tanesi olduğunu hatırlayacak ve artık önümüzdeki yıl şampiyonluk ipini göğüsleme adına ihtiyacı olduğu mevkilere nokta atışı transferlerini gerçekleştirecek. Peki kimler gündemde? Transfer komitesi harıl harıl çalışıyor. Scout ekibi çok önemli oyuncular buluyor ama bir taraftan da menajerler sürpriz oyuncuların isimlerini Galatasaray'a getiriyor ki bu isimlerden bir tanesi gerçekten de sürpriz, Michy Batshuayi. Beşiktaş'ta bu sezon on dört gol atmıştı fakat attıklarından daha çok kaçırdıklarıyla hatırlanıyor kendisi. Bu sezon Beşiktaş taraftarına saç baş yoldurdu. Sıra acaba Galatasaray taraftarında mı? Hayır, tabii ki öyle bir şey yok. Sonuçta her futbolcu bildiğiniz üzere şanssız dönemler, şanssız sezonlar geçirebiliyor. Mesela Burak Yılmaz geçen sene Lille aldı, sırtladı, şampiyonluğa taşıdı ama bu sezon biraz daha sönüktü. Aynı şey Michy Batshuayi'nin de başına gelmiş olabilir. Belki bakarsınız esas beklenen patlamayı Galatasaray formasıyla yapar. Evet, oyuncunun menajeri Eşref Hamamcıoğlu adına çalışan ve önümüzdeki yıl takımın sportif direktörü olması beklenen Cenk Ergün'e mesaj atmış. Mesajın içeriğinde ise eğer olur da Galatasaray okey derse Michy Batshuayi'nin Galatasaray kadrosuna katılmaya hazır olduğu paylaşılıyor. Haberin detaylarında neler var neler yok, hadi izleyelim.
Beşiktaş'taki kiralık sözleşmesinin sona ermesinin ardından Chelsea'ye dönüyor Belçikalı Yıldız ve yeni adresi şimdiden merak konusu olmuş durumda. Evet, Chelsea'nin gelecek planları arasında yer almıyor Michy Batshuayi ve kendisine İngiltere, Almanya, İtalya ve İspanya'dan taliplerin olduğu söyleniyor. Özellikle İngiltere'den Leeds United'ın transferdeki en ciddi kulüp olduğunu söyleyebiliriz. Türkiye ile alakalıysa oyuncunun ismi menajeri tarafından Cenk Ergün'le paylaşılmış durumda. Evet, oyuncuya talipler var fakat Türkiye'de olmaktan çok mutlu. Bununla birlikte Dünya Kupası öncesinde kafasının transferle meşgul olmasını da istemiyor. Galatasaray evet derse Batshuayi'nin Türkiye'de forma giyeceği ikinci kulüp Galatasaray olabilir. Oyuncu bu sezon otuz iki lig maçında on dört gol beş asistlik skor katkısı sağladı Beşiktaş'a. Galatasaray önümüzdeki yıl şampiyonluk ipini göğüslemek istiyor. Tabii bunun için de nokta atışı transferler gerekiyor. Geçen yıl bildiğiniz üzere daha çok genç oyuncular gündemdeydi. Genç oyuncular transfer ediliyordu geleceğe yatırım adına ama sütten ağzı yandı. Şimdi yoğurdu üfleyerek yiyor. Niye böyle söylüyorum? Daha çok deneyimli, kendini ispatlamış yıldız oyuncular kadroya katılacak. İşte bu şekilde şu anda Galatasaray'ın markajına girmiş olan bir oyuncu var ki o da Juventus'un oyuncusu Bernardeschi. Juventus kendisine sözleşme uzatma teklifi sundu fakat anlaşamadı taraflar ve güzel haberler de geliyor. Şu anda oyuncunun peşinde üç kulüp var. Bunlardan bir tanesi de Galatasaray. Zor bir transfer, evet kabul ediyoruz ama transfer bu. Neyin ne olacağı hiç belli olmuyor. Bakalım Bernardeschi transferinde neler oluyor, neler bitiyor. Hadi izleyelim. Sözleşmesi bitecek birçok oyuncuyla yolları ayıracak Galatasaray ve eksik bölgeleri de nokta atışı takviyelerle güçlendirmek istiyor. Bir süredir İtalyan yıldız Federico Bernardeschi'yi gündeminde tutuyordu Cimbom bildiğiniz üzere ve transferde müjdeli haber gelmiş durumda. İtalyan ekibi Juventus'la yirmi yedi maçta görev aldı fakat geçen yıllara oranla bu yıl sönük bir performans sergileyince kadrodaki yeri de tartışılmaya başlandı. Evet, Bernardeschi kulüpten ayrılmaya hazırlanıyor. otuz Haziran'da sözleşmesi sona eriyor yirmi sekiz yaşındaki futbolcunun ve kulübüyle yeni kontrat konusunda anlaşma sağlayamadı. İtalyan medyası yıldız oyuncunun sezon sonunda Chiellini ve Dybala ile birlikte Juventus'a veda edeceğini duyurdu. Aynı haberin devamında ise Bernardeschi'ye Galatasaray, Lazio ve Milan'ın ilgi gösterdiği ifade edildi. Sağ kanat mevkisinde forma giyiyor Bernardeschi, sol kanat ve orta sahanın solunda da görev yapabiliyor. İtalyan milli takımında ise otuz sekiz maça çıktı, altıda golü bulunuyor milli formayla. Oyuncunun güncel piyasa değeri on beş milyon euro. Galatasaray bu oyuncu için bonservis bedeli ödemeyecek ama yine de ikna etmesi için imza ve maaş konusunda kesenin ağzını açması gerekebilir. Evet, Galatasaray'ın transfer gündemini paylaşıyoruz. Sıradaki oyuncu taraftarı oldukça heyecanlandırabilecek bir isim. Jesse Lingard, Manchester United'ın yirmi dokuz yaşındaki orta saha oyuncusu. E, takımında fazla süre alamadığı için ve de sezon sonunda da sözleşmesi sona erdiği için Galatasaray'a katılmaya sıcak bakıyormuş. Evet, Galatasaray'da transfer komitesi bu oyuncu özelinde çalışmalarını sıklaştırdı. Hem İngiliz deviyle hem de oyuncunun menajeriyle görüşmeler devam ediyor.
Evet, Lingard'ın yıllık ücretinde ve imza parasında artış yaşanmaması için transferi büyük bir gizlilik içerisinde yürüttüğü söyleniyor. Oyuncu on numara ve kanat pozisyonlarında görev yapabiliyor. bir yetmiş dört boyunda, güncel piyasa değeri ise yirmi milyon euro. yirmi dokuz yaşındaki futbolcu bu sezon Manchester United'da yirmi iki maça çıktı ve takımı adına iki gol atıp bir golün de asistini yaptı. İngiltere milli takımında ise otuz iki karşılaşmada ter döktü ve bu otuz iki karşılaşmada ise altı golü bulunmakta. Lingard kariyerinde Leicester City, Birmingham, Brighton, West Ham United ve Derby formalarını da giydi. Manchester United'da uzun yıllardır forma giyen bin dokuz yüz doksan ikili yıldız Kırmızı Şeytanlar'da beş kupa kazandı. Galatasaray biliyorsunuz ki bu sezon gol yollarında baya bir sıkıntı yaşadı. Artık aynı sıkıntıyı önümüzdeki sezon yaşamama adına marka bir ismi kadroya katmanın planları yapılmakta. Bu şekilde gündeme gelen çok özel bir isim var. Bu videonun kapak resminde gördüğünüz kalecileri ağlatan kişi Luis Suarez. Oyuncunun transferi konusunda temaslar sıklaştığında Fernando Muslera da devreye girecek. Uruguay milli takımından arkadaşı biliyorsunuz kendisi ve Luis Suarez'in Galatasaray'a gelmesi yönünde kendisini ikna edecekmiş. Güzel haberler, güzel gelişmeler var. Hadi izleyelim. Galatasaray bu yıl gol yollarında beklentilerin çok çok altında kaldı ve yeni sezonda hata payını en aza indirmek için nokta atışı bir transferin yapılması planlanıyor. Bu bağlamda aslan müthiş bir kariyeri olan Uruguaylı yıldız Luis Suarez'i gözüne kestirmiş durumda. Cimbom'da yeni başkanın belli olmasıyla birlikte Luis Suarez konusunda girişimlere hız verilmesi bekleniyor. Sezonun bitimiyle beraber Atletico Madrid'le yollarını ayıracak oyuncu bilindiği üzere dünya futbolunun son on yılına damgasını vurmuş çok önemli bir isim. Eğer şampiyon olmak, kupalar kaldırmak istiyorsanız işte böyle bir forvete sahip olmanız gerekiyor. Kariyeri boyunca altı yüz doksan sekiz maçta dört yüz otuz yedi gol ve iki yüz kırk asistlik inanılmaz bir başarı yakaladı oyuncu. Uruguay milli takım formasıyla yüz otuz iki maçta altmış sekiz golü bulunuyor. Muslera'nın bu transferde Luis Suarez'in Galatasaray'a gelmesi konusunda ikna edebileceği yorumları yapılmakta. Açıkçası bu durum oyuncunun transferi konusunda sarı kırmızılı ekibi bir adım öne çıkardığını söyleyebiliriz. otuz beş yaşındaki oyuncunun güncel piyasa değeri on milyon euro. Kariyerinde Ajax, Liverpool ve Barcelona formaları da giymişti hatırlayacaksınız. Bakalım bu kez yeni sezonda Galatasaray forması giyecek mi? Bunu bekleyip göreceğiz. Fransa'nın köklü kulüplerinden Bordeaux küme düştü. Hal böyle olunca oyuncuları kapış kapış kapılıyor. Galatasaray'ın nasibine ise Jean Onana düştü. Önümüzdeki yıl bu oyuncu ikinci ligde oynamak istemiyormuş ve ayrılacakmış takımından, bunu açıklamış. Galatasaray devreye girmiş bulunmakta. Tabi transferde en büyük rakip Milan. Acaba Milan'a mı gidecek, Galatasaray'a mı? İzliyoruz. Afrika basını paylaşıyor bu haberi. Onana takımı küme düştü ve önümüzdeki yıl ikinci ligde oynamak istemediği için ayrılmak istiyormuş ve Galatasaray'ın da bu oyuncuyu markajına aldığı vurgulanıyor. Orta saha oyuncusuna Serie A devi Milan'ın da ilgisi oldu. Galatasaray'ın ise Kamerunlu oyuncu için dört milyon euroyu gözden çıkardığı bilgisi paylaşılmakta söz konusu haberde. Evet, Galatasaray'ın oyuncuya ilgisi var.
Transferi mümkün fakat Milan'ın önümüzdeki sezon Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağı için bu transferde elinin daha güçlü olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Ama transferde bildiğiniz üzere her türlü sürpriz de yaşanabiliyor. Bekleyip göreceğiz. Jean Onana yirmi iki yaşında sezon başında Lille'den Bordeaux'a iki milyon euro karşılığında transfer olmuştu. Bu sezon yirmi üç maçta üç gol atıp iki de asist yaptı. Bu sezon Süper Lig'in en istikrarlı, en başarılı golcülerinden bir tanesi Umut Bozok. Kasımpaşa'nın oyuncusu, genç oyuncu ve Galatasaraylı olduğunu da biliyoruz. Ve önümüzdeki sezon biliyorsunuz yabancı oyuncu sayısındaki kural da değişiyor. İlk on bir içerisinde dört oyuncunun Türk olması gerekiyor. Yerli oyuncular da mercek altına alınmış bulunmakta ve yerli oyuncuların transfer listesinde ilk sırada Umut Bozok ismi yazılı. Bu oyuncu özelinde çalışmalar olabilir. İzliyoruz. Yeni sezon için kolları sıvadı Galatasaray ve Kasımpaşa'nın başarılı ismi Umut Bozok'u transfer listesine aldı. Bu sezon on dört gol yedi asiste imza attı yirmi beş yaşındaki golcü ve bu performansın ardından A milli takıma çağrıldı Stefan Kuntz tarafından. Kiralık olarak gelen Halil Dervişoğlu ile devam etmeyi düşünmüyor Cimbom. Bu arada Domenec Torrent de Kasımpaşa'ya üç bir yenildikleri maçta bir gol bir asistle oynayan Umut için olumlu rapor verdiğini de biliyoruz. Şunu da belirtelim, Kasımpaşa'nın Lorient'den bir yıllığına kiraladığı yirmi beş yaşındaki milli golcünün opsiyonunu kullandığı ve bonservisini aldı. Galatasaray yönetimi kadroda düşünülmeyen, gözden çıkartılan Alparslan Öztürk ve Barış Alper Yılmaz'ı takas teklifinde kullanmayı planlıyor. Kasımpaşa ise bir buçuk milyon euroya aldıkları bu oyuncuyu beş milyon euroya satıp kar elde etmenin peşinde. Beşiktaş'ta transfer etmek istiyor Umut'u ama güzel haberi vermiş olalım. Sıkı bir Galatasaray taraftarı Umut Bozok. Hatta Fransız basınına en büyük hayalinin bir gün Galatasaray'da forma giymek olduğunu bile dile getirmekten çekinmemiş. Galatasaray'a gol attığında ise sevinmediği gözlerden kaçmamıştı.